Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin yedi yüz kilogram kırık fındık, iki bin kilogram kuş üzümü, üç bin kilogram kavrulmuş kıyılmış fındık ve üç bin kilogram Antep fıstığı içi alımını, alımını kapsayan dört kısmı kuru yemiş grubu alım ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüyle yapılacak olup yeterlilik bilgileri tablosu ve teklifler elektronik ortamda alınacaktır. dört kısım kuru yemiş grubu alımının ilan bilgisi on altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde, bir adet yerel gazetede, bir adet internet haber sitesinde ve web sayfamızda duyuru olarak yayınlanmıştır. on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihi saat on bire kadar altı istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanılarak ihale dokümanı indirmiş olup dört istekli de elektronik ortamda teklifini komisyonumuza sunmuştur. İhalemiz kısmi teklife açık olup her bir kısım için teklif verilebilmektedir. Yaklaşık maliyet bilgisi şu şekildedir. yedi yüz kilogram kırık fındık alımı üç yüz yetmiş beş bin beş yüz elli T L, iki bin kilogram kuş üzümü alımı sekiz yüz kırk sekiz bin iki yüz yirmi T L, üç bin kilogram kavrulmuş kıyılmış fındık alımı bir milyon altı yüz kırk üç bin sıfır kırk T L, üç bin kilogram Antep fıstığı alımı dört bin, dört milyon dokuz yüz altmış bir bin yedi yüz T L. Toplam yaklaşık maliyet yedi milyon sekiz yüz yirmi sekiz nokta beş yüz on bin T L'dir. Teklifleri sırasıyla açalım.
Birinci istekli Alagözler Gıda Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sadece Antep fıstığı için teklif verilmiş. Birim fiyatı olarak bin altı yüz T L. Toplamda dört milyon sekiz yüz bin lira teklifleri var. Teminat uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunda yöneticiler ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubuna ayırt edici numara sisteme yüklenmiş görünüyor. İşletme kayıt belgesi eklenmiş.
İkinci istekli Monopak Ambalaj Gıda Dış Ticaret Limited Şirketi. Kırık fındık için teklifi birim fiyatı olarak beş yüz beş T L. Toplamda üç yüz elli üç bin beş yüz lira. Kuş üzümü için birim fiyat dört yüz yetmiş beş T L. Toplamda dokuz yüz elli bin lira. Kavrulmuş kıyılmış fındık için teklif beş yüz otuz yedi lira elli kuruş. Toplamda bir milyon altı yüz on iki bin beş yüz lira. Antep fıstığı için teklifi bin sekiz yüz elli T L. Toplamda beş milyon beş yüz elli lira. Toplam teklif tutarı da sekiz milyon dört yüz altmış altı bin lira. Teminat nakit yatırılmış, uygun. Yeterlilik bilgileri tablosuna yöneticileri ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubu nakit olarak yatırıldığı için dekont sisteme yüklenmiş. İşletme kayıt belgesi eklenmiş. Üçüncü istekli <clears throat> Kınık Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Pazarlama, Pazarlama Limited Şirketi. Kırık fındık için teklife birim fiyatı olarak dört yüz doksan dokuz lira doksan yedi kuruş. Toplamda üç yüz kırk dokuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira. Kavrulmuş kıyılmış fındık için teklifi birim fiyat altı yüz dokuz lira doksan yedi kuruş. Toplam bir milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz on lira. Antep fıstığı için birim fiyat bin sekiz yüz altmış altı T L. Toplamda beş milyon beş yüz doksan sekiz bin lira. Toplam teklif tutarı da yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz seksen dokuz lira. Teminat uygun.
Ya tam da zamanını buldu.
Yeterlilik bilgileri tablosunda yöneticileri ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubunun ayırt edici numarası ve işletme kayıt belgesi sisteme yüklenmiş görünüyor. Dördüncü istekli Murat Atagören Efe Kuruyemiş. Kırık fındık için birim fiyat dört yüz seksen T L. Toplam üç yüz otuz altı bin lira. Kuş üzümü için birim fiyat dört yüz dokuz T L. Toplam sekiz yüz on sekiz bin lira. Kavrulmuş kıyılmış fındık için birim fiyat yedi yüz elli yedi T L. Toplam iki milyon iki yüz yetmiş bir lira. Antep fıstığı için birim fiyat iki bin yüz elli T L. Toplam altı milyon dört yüz elli bin lira. dört yüz elli bin. Toplam teklif tutarı da dokuz milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lira. Teminata uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Şahıs şirketi olduğu için yönetici ortak bilgileri yok. Teminat mektubuna ayırt edici numarası sisteme yüklenmiş. Biz işletme kayıt belgesini istemiştik ama kapasite raporunu sunmuş sanırım firma.
Şahıs olduğu için.
Hmm, işletme kayıt belgesi olmak zorundadır.
Değerlendirme yaparız.
<clears throat> Yine emin olmak için idari şartnamenin maddesine bakalım. Yeterli kriterlerine. Sadece işletme kayıt belgesi sunulması zorunlu diye geçiyormuş. yedi beş iki maddesine göre o yüzden ihale dışı bırakılıyor. Tekliflerimizi açtık. Birinci kısım kırık fındıkta en uygun teklifi Kınık Gıda vermiş. dört yüz doksan dokuz lira doksan yedi kuruş. İkinci en uygun teklif Monopak ambalajdan gelmiş beş yüz beş T L. Kuş üzümünde en uygun teklifi Monopak vermiş dört yüz yetmiş beş lira. İkinci en uygun teklifimiz yok. Kavrulmuş kıyılmış fındıkta en uygun teklif Monopak'tan gelmiş beş yüz otuz yedi lira elli kuruş. İkinci en uygun teklif Kınık Gıda'dan gelmiş altı yüz dokuz lira doksan yedi kuruş. Antep fıstığı içinde en uygun teklifi Alagözler Gıda vermiş bin altı yüz T L. İkinci en uygun teklif Monopak vermiş bin sekiz yüz elli T L olarak.
Tamam mı?
Hı hı.
Tekliflerimizi açtık. İhale sonrası gerekli incelemeler yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı firmalara tebliğ edilecektir. İhalemize katılım sağladıkları için firmalara teşekkür ediyoruz.